Evet. Diğer bir üç soru ise şöyle gelmiş. Dünyada ağız kokusu şikayeti olanların takip ettiği yol ile bizlerin takip ettiği yol arasında fark var mıdır? Varsa tedaviye etkisi nasıldır? Yerelliğin önemi var mıdır? Dünyanın her tarafında ağız kokusu hastaları aslında bizlerin elinden çok çekiyor. Çünkü bizler donanımlı değiliz. Sadece ülkemizde değil, yurt dışındaki üniversite ve diş hekimliği fakültelerinde de yeterli ağız kokusu eğitimi verilmediğini görüyorum. Orada da problem var. Yani sadece bizim ülkemizde değil. Bizim ülkemizdeki arkadaşların bir kısmı bana yakınıyorlar. Diyorlar ki işte bizimle kimse ilgilenmiyor falan şeklinde. Doğru ama orada da ilgilenmiyorlar. Daha kötüsünü söyleyeyim size. Orada halitomafia adı verilen ağız kokusu hastasını alıp cebindeki parayı nasıl alırım diye işte çeşitli okus pokuslar yok işte gümüş suyu içirmeler, kandida diyetleri falan bu tür şeylerle onu daha çok ticari anlamda sömürmenin yollarını arıyorlar. Oradaki ağız kokusu vakalarının da durumu bizden farklı değil yani onu söylemeye çalışıyorum. Diğer bir soru, dünyada sadece ağız kokusu şikayeti olan hastalara bakan hastane ve laboratuvar var mıdır? Çok güzel bir soru. Bu benim aslında çok yaralı olduğum bir konudur. Çok canımın yandığı bir konudur. Sadece ağız kokusu hastalarına bakan bir hastane yok. Ben bu hastaneyi kurmak, ağız kokusu tedavi merkezi adı altında bir oluşum yaratmak istedim. Bir kurum oluşturmak istedim. Sağlık Müdürlüğü'ne ve mesleki birliğimize başvurduğumda böyle bir şeyin mümkün olmayacağını, yasal olarak böyle bir oluşumu kuramayacağımı anlatan iki dilekçeme de bu şekilde bir yazı aldım. Üzülerek, büzülerek tekrar vazgeçtim bu çabadan ama yurt dışında da böyle bir kurum olmadığını biliyorum. Varsa bile şu şekilde gelişiyordur. Ya bir diyet merkezi ya bir tatil merkezinin ağız kokusu içinde modifiye edip kullanıyor olduklarını bir keresinde duymuştum. Dünyada meslektaşlarınız tedavide ne durumda? Bizde olup onlarda olmayan, onlarda olup bizde olmayan herhangi bir şey var mıdır? Varsa tedaviye etkisi nedir? Bunu ben de çok merak etmiştim. Hem yurt dışından ağız kokusu için bana gelen hastalara sordum. Hem yurt dışında ağız kokusu hastalarının üye olduğu yabancı forumlarda bunu sordum.
Hem yurt dışında birlikte çalıştığımız yabancı ağız kokusu bilim adamlarına bunu sordum. Ama şunu anladım ki onların durumu bizim durumumuzdan çok farklı değil. Onlar da bir şeyler yapmaya çalışıyor ama doğru dürüst elimizde yapabileceğimiz somut bir ulaşılmış netice yok.